Şimdi parçada ufak bir değişiklik yaptık. Şurada bir açık cep olsun diye. Sonra bunu iki numaralı olarak kaydettim. Şimdi tekrar geçiyorum. SolidCam yeni freze dedim. Use Model File Directory seçili. Aynı yere kaydetsin diye. Parçaya iki numaralı ismi vermiştim. iki çıktı. Şimdi hemen önce bir bakalım ne yapacakmışız. iki. Kütük boyutları iki yüz elliye yüz yirmi otuz iki. Orijin kütük modelin üst yüzeyinin sol alt köşesinde olacak.
Tamam.
Geçen hafta yaptığımız gibi ölçülere bir bakalım. iki yüz elliye yüz yirmi. Bizim parçamız kaç? iki yüze yüz değil mi?
Evet.
iki yüz elli demiştik. O zaman yirmi beş yirmi beş kenarlardan etrafını komple dolaşacağımız için yirmi beş yirmi beş sağdan soldan, yüz yirmi dediği için de on onda üstten ve alttan yapabiliriz değil mi?
On onda bir, bir bir de.
bir bir değil. Çünkü neden bir bir değil? iki milimetre yüzey frezeleme yapılacak. Dolayısıyla iki. Direkt iki. bir bir diye bölmeyin. Onu geçen hafta da yapmıştınız bakın.
Tamam. Onu okudum.
Select face dedim. Geldim parçamın yüzeyine tıkladım. Bakın ortaya attı. En son ortaya attırdığım için şu anda ortaya atıyor. Ben ortaya istemiyorum.
Sol alt köşe.
Sol alt köşeydi. Neydi o da? Corner of Model Box'tı. Geldim tekrar tıkladım. Sol alt köşeye geldi. Fakat ne yapmam lazım bunu benim? Taşımam lazım. X yönünde ne kadar kayacak?
Ee, kaçtı? iki yüz.
Sağa sola yirmi beşte elli milimetre fazlalık vardı. O zaman sola doğru yirmi beş milimetre gideceğinden önüne eksi koydum.
Eksi on.
Y yönünde on milimetre fazlalık vardı.
Eksi iki.
İki.
Hayır iki.
Artı iki.
iki.
Z'de artı iki milimetrede yukarıya kaldırdık. Şimdi önce üstten bakalım. Bakın şu köşeye geldi. Sonra önden bakıyorum. iki milimetre yukarıya çıktı. Onayladım. otuz iki oldu bakın.
Evet.
Okey dedim. Okey dedim. Geldik stok. Kutu seçeneği seçili.
Evet.
Kutuyla tanımlayacağız zaten. Tanımla dedim. Geldim parçamın herhangi bir yerine tıkladım. Şimdi iki, iki, ikileri değiştireceğiz. Ne olacak? yirmi beş, yirmi beş,
yirmi beş. Yok, olmadı.
Yalnız olmadı hocam.
On on.
on,
Küçük mü? yirmi.
on,
yirmi beş on yirmi işte.
Z artı iki olacak.
Sıfır.
Z eksi sıfır olacak.
Onun zaten sıfır.
Tam oturdu. Buradan da Şöyle bir alıyorum. O Add box to C A D model dersem gri çizgi olarak kütüğümü de tel kafes olarak göreceğim. Tamam. Tıkladım. Bakın kütüğüm şu anda gözüküyor. Onayladım. Geldim target. üç D model parçanın herhangi bir yerine tıklıyorum. Onaylıyorum. Show diyelim. Kütüğümüz bu. Ay pardon. Bitmiş hali bu. Şuradan stock'a bakalım bir de show deyip. Bakın. Bu da kütüğümüz. Tamam. Şu anda tanımlamalar bitti.
Bu boşaltma.
Geldim operasyonlara. Ekle diyorum. Önce ne yapacağım?
Yüzey frezeleme yapacağız.
Önce yüzey frezeleme yapacağız. Tanımla dedim. Model seçiliyken yapabilir miyim yüzey frezelemeyi?
Evet.
En kolay zaten şu anda modelle yapabilirim. Çünkü parçamın tamamen üst yüzeyine yüzey frezeleme yapacağım. Tanımla dedim. Geldim parçamın üst yüzeyine tıkladım. Onayladım. Sarı çizgiyi gördük. Şimdi bakın. Şöyle üstten bakalım.
İki numara vardı.
Bu sarı çizgiyi ne yapmamız lazım? Gri çizgilerin dışına çıkartmamız lazım.
Gri çizgilerden çekmemiz Evet.
Hemen offset'i arttırıyorum. yirmi beşten fazla bir değer girmek lazım. otuz girdim. Evet, çıktı.
Evet, düz olduğu için.
Tamam. Onayladım. Geldim takıma. Takımla ilgili herhangi bir bilgi vermiş mi?
Bizde yok, o sizde var.
Bende de yok. Evet. O zaman kırk milimetre çapında takımım kalsın. Hiçbir değişiklik yapmadım. Geldim seviyeler. Doğru mu?
Evet. Çok milimetre çok değil mi?
Doğru mu? Şu anda işimin üst yüzeyi Z'de eksi iki mi?
Hayır, iki.
Hayır.
Artı iki.
Kaç?
Sıfır.
Sıfır.
Ha, işin yüzeyi sıfır.
Upper level neresi şu anda? Şurası.
Evet.
Alt çizgiye tıkladım yalnız. Şurası. Sıfır noktası.
Hı hı.
Nereye kadar inecek kalem?
Eksi iki iki.
Şuraya kadar inecek. Eksi ikiye kadar. Yani iki milimetre talaş kaldıracak. iki milimetreyi tek seferde, talaş derinliği de iki milimetre dersem tek seferde alabilir. Pardon. Geldim teknolojiye. Tarama seçili. Takımın yüzde otuzu kadar yana kayacakmış. Herhangi bir offset bırakmıyorum. Tek yön veya zikzak da seçebiliriz. Giderek gelerek yapacak. Yes dedim. Simülasyon dedik. Bir bakalım bakalım. Tek seferde yavaşlatıyorum. Tekrar izleyelim. Bitirdi. Hemen adına
Yüzey
Yüzey frezeleme diyorum. Kaydet ve hesapla. Çıkış.
Bu bir fake.
Geldim. İkinci operasyonum ne olacak?
Bakın.
Pocket olacak. Tanımla diyorum. Şimdi birinciyi seçtim.
Konstans evet.
Açığı da seçebilir değil mi?
Açığı da seçebilir miyiz?
Bence derinlikler aynı.
Derin
Kapalı değil mi?
Bence seçilir.
Bence seçilebilir.
seçilemez diyen var mı? Diğerleri fikri yok. Aynen öyle. Açık veya kapalı olması hiçbir şey değiştirmez. Seçebiliriz. Derinlikleri aynı çünkü. Geldim. Auto constant Z yaptım. Yes dedim. Peki bu şekliyle devam etsem olur mu? Devam edeceğim mi böyle?
Birazcık dışarı çıkmaz mı herhalde?
Bir devam edelim bakalım ne olacak görelim. Sonra hata varsa gelir düzeltiriz. Hatırlayan var mı ne yapacağımızı?
Açık. Açık olun.
Açık olduğunu belirtmemiz lazımdı.
Belirtmemiz lazım.
Belirtmedik şu anda, değil mi?
Evet. Yoksa çapak bırakacak.
Bir görelim nasıl yaptığını. Evet, kenarlarda çapak bırakacak. Takımımızın çapı on milimetreydi. Derinlik, e, on milimetre. Burası yirmi dört yetiyor.
Yetiyor.
Şurada bakın. Eğer yirmi dört milimetreden daha derin bir havuzunuz varsa burayı muhakkak büyütmeniz lazım.
otuz falan.
Ben size takımın boyuyla ilgili bilgi vermem sınavda, tamam mı? Kendiniz kontrol edeceksiniz bunu. Geldim seviyelere. Şu anda işimin üst düzlemi neresi?
O parçanın en üst noktası.
Evet, parça içi.
Parçanın en üst yüzeyi değil mi?
Aynen.
Çünkü iki milimetreyi aldım artık.
Evet.
Yani eksi iki noktam. Pocket depth'im neresi? Şuraya kadar inecek.
on ikide mi falan?
on milimetre. Talaş derinliğim iki buçuktu.
İki buçuk.
Geldim teknolojiye. Kontr ile yapacak. İçeride olacak. Konvansiyonel girsin. Finish için yine var mıydı mesafe? Aynısı.
Hiçbir şey yazmıyor bize.
Onda iki.
Evet. Onda iki varmış. Hemen onda iki yapalım. Açalım finish'i de. Kaydet ve hesapla simülasyon diyorum.
Bitti mi hocam şu an?
Buradan aslında girişini de
Ortadaki vardı.
yine helisel giriş yapabiliriz. Simülasyon. Bakın tahtaya. Ne yaptı?
Evet. Kütüğü geçmedi.
Tahtaya bakın. Oldu mu?
Olmadı.
Ay.
Olmadı değil mi? Etrafını dolaştığımızda burası bir miktar şu kenar gidecek ama yine köşelerde kalacak. Etrafını da dolaşalım, ondan sonra o durumunu da görelim. Sonra gelir bunu düzeltiriz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi buna <laughs>
Tamam,
Evet, boşaltma.
Cep boşaltma.
Hı?
Derinlik on milimetre dedim. Çıkış. Bunu aynısını kopyalayarak yapabiliriz demiştik. Hemen kaydet ve kopyala dedim. Üçüncüsünü oluşturdum.
Siliyorum.
Kontur değerini sildim. Geldim şurada diğer geometrimi seçtim. Bir de derinliğini değiştiriyordum.
on iki
on iki olacaktı. Kaydet ve hesapla simülasyon diyorum.
Daha deminden tek farkımız etrafını profil mi yaptık?
Olmam gerek yok ama. Hayır, gerek yok.
Profil değil.
Ha, profilden değil.
Ha, kütüğümüz evet, biraz öncekinden farkı o. Kütük farklı.
Ha.
Tamam. Bunun adı ne?
Cep boşaltma on iki
Değil mi?
Cep boşaltma.
milimetre. on iki milimetre.
on iki.
Derinlik yazayım.
Böyle bakmak başka bir şey yok. Yuvarlağı tutarız.
İmza atmadım da parça mı diyor?
Çıkış.
Başka?
Operasyonlar yeni profil diyorum. Tanımla. Çizgilerden bir tanesini seçtim. Otomatik tamamlattırdım.
Evet.
Yapmadım abi.
Seçtim. Şimdi takımın yönüne baktınız mı? Ekle diyorum.
Hocam sağ elimde herhalde.
Bununla ilgili peki kalem yazmış mıyız? Profil işlemi. Hayır.
Herhalde sağında olur.
Mecburen üçüncü bir kalem eklemem lazım. Biraz önceki kalemi kullanabilir miydim?
Hayır.
Hayır.
Kullanamam değil mi? Üçüncü bir kalem eklemem lazım. Çünkü onun yirmi dört milimetre yüksekliğini değiştirmedim. Burada benim parçam otuz.
otuz olacak.
otuzdan daha büyük bir değer olması lazım. O yüzden çapı on beş milimetre olsun diyorum. Boyu da
otuz beş olsun hocam ya.
otuz beş dersem şurayı da muhakkak yükseltmem lazım. Aşağıdan yukarıya doğru bakın değerler sırasıyla artması lazım. Burayı da o zaman kırk beş yapıyorum.
Ne hocam? T C.
Seç dedim. Geldim seviyelerime.
Evet.
İşimin üst düzeyi yine eksi iki doğru.
Orası.
Profil deptim.
Ters çevirme alttan bakmamız gerekiyor.
Evet.
Arkasına tıklıyorum. Eksi otuz iki ve otuz oldu. Herhangi bir miktar bırakmıyorum. Normalde bakın, ee, orijinalinde biz bunu böyle tezgahta yapamıyorduk. Burada muhakkak bir iki milimetre bırakmamız lazım. Veya işte pabuçla bağlıysa pabucun yüksekliği kadar bırakmamız lazım.
Çünkü alttan vuruyor. Şöyle bismillah. Ama ters değil düşüyor.
dört yüz iki üç.
Geldim geometriye, bakın takımım gözükmüyor.
Bana bizim düşüyor.
İçinde hareket ediyor çizginin.
Right.
Hemen right diyorum, dışına alıyorum.
Zeki ya.
Parça
Hocam o şeyi yaptık mı onu? Açık diyor orası. Onun açık olduğunu belirtmedik.
Yapmadık.
Daha belirt.
Şimdi evet. Finish işlemi yapmama gerek yok çünkü zaten
Bir şey yapacağız.
herhangi bir talaş bırakmadım. Kaydet ve hesapla. Operasyon tanımlanmadı diyor. Niçin tanımlanmadı? Geometri seçili. Takım seçili. Seviyeler. Teknoloji.
Bilmem. Hocam doğrudan girmeyeceğim mi?
Efendim?
Şimdi ya aç.
Ha, kaba. Şurayı açmamışız. Talaş derinliği ile ilgili bilgi de yok. yedi buçuk yedi buçuk insin. Kaydet ve hesapla simülasyon dedik. Şöyle biraz yavaşlatayım.
Tamam.
Kalmadı.
Hepsini aldı hocam.
Vallahi kalmadı aynen.
Cebin içine de girdi.
Keşke şöyle biraz radüslü falan yapsaydık.
Orayı tanımladı.
Aynen.
Hocam ne oldu şimdi burada?
Ha, o zaman biz onu sileceğiz mi? Boşluk var diye tanımladı, orayı da tanımladı.
Ş- evet. Şurayı yine göstereyim ben de. Yaptığınız uygulamada eğer şurada şöyle içe doğru bir radüs olmuş olsaydı girme ihtimali yoktu. Mecbur kalacaktı. Bir de takımımızın çapı on milimetre ya.
Hocam ne yapacağız şimdi biz? E, geometriyi onaylarken değiştireceğiz değil mi?
Ondan da olabilir. Şurada ikinci cepte, ikinci operasyonda cep boşaltmada geometriyi tekrar tanımla diyorum. Burada bakın ikinci zincirimde sağ tıklıyordum üzerine. Mark Open Edges diyordum. Açık bir kenar belirteceğim. Tek bir çizgi. O yüzden single entity kalabilir. Geliyorum bu çizgiye. Hmm, peş peşe iki tane çizgi varmış gerçi. İkisini de tek tek seçtim. Siyaha döndü bakın. Siyah çizgi ise eğer orası açık kenar anlamına geliyordur.
Nereden göreceğiz onu?
Onayladım. Onayladım. Kaydet ve hesapla dedim tekrar. Exit dedim. Şimdi şurada şu ve shift'e basılı tutuyorum. Bu operasyonların ikisini izlersem eğer aradaki farkı görebilirim. Biraz hızlandıralım. Çizginin dışına çıktı. Biraz öncekinden daha fazla bıraktı ama tamamen dışına çıkmadı yine. Kütüğün dışına çıkmadı.
Ha.
Çok belirleyici bir şey olmadı yani.
Sarı çizgiyi geçmiyor.
Burada niye böyle bir şey?
Şey yapmadı yani.
Aynen. Sarı çizgiyi, gri çizgiyi diyelim.
O şeyi gösteriyor.
Gri çizginin sonuna kadar çıkmadı.
Normalde normal seçili çizgi.
Tamam. Şimdi çarpıdan direkt kapatıyorum. Masa üstüne kaydetmiştim.
Bu açık kenar göstermiyor değil mi hocam?
Siz bilerek yaptınız.
Bakın ikinci, ikinci operasyonun içerisinde duruyor. Tamam. Çarpıdan direkt kapatabilirsiniz.
Köşeye alacağım.